Kahramanmaraş Emniyet ve Asayiş Derneği'nin Olağan Genel Kurulu, Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü Kılavuzlu Polisevi Ek Tesislerinde İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman'ın teşrifleriyle düzenlenen akşam yemeği sonrasında gerçekleştirildi.
Aramızda kurucu üyelerimiz bulunmakta. Hepinizin önünde onlara bir kez daha teşekkür ediyor. Ebediyete irtihal etmiş kurucu üyelerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine hepinizin önünde onlara şükranlarımı sunuyorum.
Genel kurulumuzun Emniyet Teşkilatımıza ve Kahramanmaraş'ımıza, Kahramanmaraş halkımıza, Kahramanmaraş halkına hizmet eden bir kuruluşu destekleyen bir dernek olduğu için Kahramanmaraş halkımıza da diyorum. Hayırlı olsun inşallah. Bundan sonraki faaliyetlerimizin de e, bu e, yoğun katılımla beraber daha da nitelikli hale geleceğini, daha da artacağını değerlendirebiliriz. E, böyle güzide bir topluluğun bir arada olduğu, ilimizin sevilen, sayılan, kanaat önderi niteliğindeki e, insanlardan oluşan e, bu kadar güzide bir topluluğun olduğu bir ortamda güzel şeylerin olması da normaldir. Biz bunu devamını bekliyoruz. Daha güzel şeyleri inşallah e, yapacağız hep beraber. E, ilimizin e, önde gelen sanayicileri, önde gelen sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri bu derneğimize üyeler. Bu da hem bizi çok sevindiriyor Emniyet Teşkilatı adına, hem de e, yaptığımız işin, yaptığımız görevin halkımıza anlatılması noktasında siz değerli üyelerimizin üzerine de büyük bir sorumluluk yüklüyor. Burada neler yapılıyor, bu teşkilatın, bu kurumun, devletin bu kurumunun nasıl şartlarda çalıştığı, ne gibi hizmetler ettiği noktasında da bizim dernek üyelerimizin her biri bizim birer gönüllü elçimiz. Bulundukları mahallelerde bizim göremediğimiz, eksik kaldığımız veya yetişemediğimiz noktalarda da bizi bilgilendiriyorlar. Bu da bizim için çok kıymetli. İnşallah biz de bizim derneğimizin bize sağladığı artı değerlerle beraber halkımıza çok daha nitelikli ve etkin hizmet edeceğiz diye düşünüyorum. Yeni yönetimimizin hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Seçime tek listeyle girilen genel kurulda mevcut başkan Ali Osman Üdürgücü yeniden başkan seçilerek güven tazeledi.
Derneğimiz otuz Eylül iki bin on tarihinde merhum Mehmet Badul tarafından kurucu başkan olarak faaliyetine başlamış. iki bin on üç yılında merhum Ali Cilve başkanımız devralmıştır. Merhum iki başkanımızı da buradan rahmet, rahmet ve minnetle anıyoruz.
iki bin on beş yılı hain darbe girişiminden sonra derneğimiz faaliyetlerine bir süre ara vermiş, iki bin on altı yılında Kubilay Doğan Başkanımızın yeni üyelerle daha güçlü bir şekilde faaliyetlerine kaldığı yerden devam etmiştir. iki bin on dokuz yılında Kubilay Doğan Bey'den aldığım görevi iki dönemdir devam ettirmekteyim. Bu süreçte iki bin yirmi yılında o zamanki İl Emniyet Müdürümüz Sayın Doğan İnci Bey'in öncülüğünde ve kıymetli üyelerimizin katılımıyla otuz üç adet araç Kahramanmaraş İl Emniyeti'ne ka-, kazandırılmıştır. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde asrın felaketini yaşayan kadim şehrimiz yıkılmış ve çok büyük kayıplar yaşamıştır. Bu süreçte dernek üyelerimiz gerek şahsi gerekse yazışmalarla tüm Türkiye'deki dostlarıyla irtibata geçip yardım kampanyaları düzenlemiş ve şehrimize bu yardımların dağıtımında bizzat rol oynamıştır. Depremde derneğimizin üç üyesi merhum İsmet Kaynak Yeşil, merhum Duran Alkap, merhum Ali Çiftaslan abilerimi ve bütün de deprem şehitlerimi rahmetle anıyorum. Kalanlarına sabırlar diliyorum.
Başkan Yardımcısı Sermet Çuhadar, Muhasip Ahmet Melih Sezal, Sekreter Ali Eken ve asil üyeler Hacı Hüseyin Dinçer, Serhan Erdoğanyılmaz ve Fehmi Arıkan'dan oluşan yedi kişilik yönetim kurulu derneğin yeni döneminde görev alacak.
E, bu derneğin iki bin on yılında kurucu üyelerinden idim ve e, bu dernekten olmaktan da gerçekten onur duyuyoruz. Kahramanmaraş'a bir e, tuğla koyanın herkese e, saygı duyuyoruz ve hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bu kadar güzel bir toplulukta birlikte olmaktan çok mutluyum. Bu dernek inşallah memleketimize, derneğimize bir faydalar sağlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum herkese.
Demir çelik ve akaryakıt sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın genel müdürlük görevini ifa ediyorum. Yönetimimizin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum yönetimde yer verdiği için. Allah utandırmasın diyorum. Görevimde de diğer yönetim kurulu arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şehrimiz için sizler gibi mücadele eden neferlerinden bir tanesiyiz. Bu kıymetli görevi de bizlere layık gören başta Sayın Müdürüm ve kıymetli başkanlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize de e, vermiş olduğunuz katkılardan dolayı ayrıca teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Güzel gecede birlikte olmaktan e, onur duyuyoruz. Sizlerle olmaktan e, çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. İnşallah hizmetlerimizin artarak devam edeceğine inanıyoruz. Ben Ahmet Melih Sezal, İskur Holding'e bağlı Otomotiv Grup Genel Müdürüyüm. Ee, İnşallah derneğimizin yine bu güzel şekilde devamını diliyorum. Saygılar sunarım.
Genel kurulda konuşan yönetim kurulu üyeleri, derneğin emniyet ve asayiş konularında yaptığı çalışmaların önemine vurgu yaparak, yeni dönemde de aynı kararlılıkla hizmet etmeye devam edeceklerini belirttiler.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Böyle bir e, güzel bir insanlarla bir arama, bir arada olmak hakikaten güzel bir ayrıcalıktır. Benim için de bir onurdur. E, depremden sonra da tabii bize bir çok güzel bir e, il valisi, il emniyet müdürü, e, güzel insanlar geldi. Bunlar da bizim için bir şans. Herhalde Tayyip Bey bunları özellikle seçerekten Maraş'a gönderdi. E, çok gururluyuz, çok onurluyuz. Bunlarla da abilerimizle de çalışmakta e, çok mutluyum. E, tabii bura Maraş, küçük bir yer. E, herkes birbirini tanıyor. Şu anda buradaki herkesi ben tanıyorum. Onlar da gayet bizi de tanıyorlar. E, ne zaman yirmi dört saat Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Valim bize emrettiği zaman biz onların emrindeyiz. Çünkü bu şehir öyle e, şey kurulmadı yani. Tabii Senem Ayşeler, Mılış Nuriler, e, Sütçü İmamlar, buranın kurtuluşunda çok büyük emekli olan zatlar var. Onları e, rahmetle anıyorum. Onun için e, sizler de öyle bir görev var ki e, sırtınızda e, bu çok önemli. Emniyet de deyince zaten her şeyimiz duruyor. Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Valim bize bir görev verdiği zaman biz de onun sonuna kadar e, nasıl e, şehrimiz adına e, güzel şeylere çeviririz diye onunla da gayet bir herkes de biliyor uğraştığımızı. Onun için e, her yerde de bütün insanlar bizi gördüğü zaman aa işte Mustafa Narlı, aa işte şunu yaptı, bunu yaptı. Halbuki hiçbir şey yapmadık ha. Sizler ne yapabildik? Sizler olmasanız zaten biz, biz hiçbir şeyiz yani. Sizler de bize inandığımız, güvendiğiniz için e, şimdiden size tekrar teşekkür ediyorum. E, bu genel kurulda hayırlı olsun. Çok güzel insanlar var. E, çok güzel insanlar. Tamamı. Hepsini de listeyi de biliyorum. Hepsini birebir tanıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar e, sağ olsun millet, var olsun devlet. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ben Emniyet Müdürümüz Sayın Nurettin Bey'e teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Hakikaten göreve geldiği günden bu yana gerek bizlerle gerek vatandaşlarımızla kurmuş olduğu o sıcak sevgi bağı her şeyin, her türlü takdirin üstündedir. Biz tüm Kahramanmaraş'ta görev yapan polisinden, hatta bekçisinden, polisinden yukarı kadar tüm amirlerimize, müdürlerimize, komiserlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Ee, çalışmalarını sahada görüyoruz. Hakikaten Kahramanmaraş'ımız şu anda çok güvenli bir şehir.
Asayiş olaylarında baktığımız zaman en aşağılarda bir şehir. Ben bu anlamda görev yapan tüm emniyet teşkilatlarımıza başarılar diliyorum. Tekrardan gecemizin hayırlı olmasını ve yapılan genel kurulumuzun hayırlı olmasını ve görev alan yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben bu güzide e, toplulukla birlikte olmaktan büyük bir onur duydum. Ee, özellikle İl Emniyet Müdürümüze, derneğimizin başkanına ve yönetim kuruluna önceki yapmış oldukları e, hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni yönetim kurulu üyelerine de yapacakları hizmetlerden dolayı başarılar diliyorum. E, bu toplulukta beraber olmaktan da onur duyuyorum. E, İnşallah güzel hizmetler olmasını diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.